Merhaba arkadaşlar. Aşk Ceyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Herce Sencun'un sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemezsiniz arkadaşlar. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki şey varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.